Yıllar bin dokuz yüz seksen dördü gösterdiğinde iki yakın arkadaş bir araya geldi ve Naughty Dog stüdyosunu kurdu. Stüdyo yıllar boyunca Crash Bandicoot ve Jak and Daxter gibi PlayStation markasının maskotu haline gelen seriler geliştirdi. Tüm bu başarılı serüvenin ardındansa Sony Naughty Dog stüdyosunu tamamen satın aldı ve yedinci nesile geçiş hazırlıklarında kendilerinden beklenmedik bir şey istediler. Yeni çıkacak PlayStation üç konsollar için ciddi bir oyun isteyen Sony bu görevi daha önce bu tarzda bir iş yapmamış olan Naughty Dog'a vermişti. Bu görevin başına gelen tecrübeli direktör Amy Hennig'in varlığı ise şüphesiz bu kararı vermelerinde büyük bir rol oynamıştı. Böylece Amy Hennig yönetiminde ilk Uncharted oyununun yapımına başlandı. Açık şekilde Indiana Jones filmlerini kendisine yol belirleyen proje için yoğun ve zorlu bir çalışma başladı. Proje içerisinde sanat yönetmeni olarak yer alan Bruce Straley de bu ortamda yaşanan gelişmelerden memnun kalmıyor ve sıkça sanat departmanındaki meslektaşlarıyla dertleşiyordu. Bu zamanlarda ise şirkette gittikçe yükselmekte olan Neil Druckmann ile tanışmıştı. Druckmann şirkete birkaç yıl önce stajyer olarak girmiş, henüz daha yirmilerinde bir gençti. Ancak Straley ve bu genç adam birbirlerine çok uygun kişilikteydiler. Her öğle molalarını birlikte geçirmeye, akşamları eve gittiklerinde beraber oyunlar oynayarak nerelerin iyi nerelerin kötü olduğunu tartışmaya başladılar. Bu yıllarca sürecek önemli bir dostluğun ve ortaklığın başlangıcını oluşturdu.
Yeah, it seems like an eternity from now to when we'll be like finished with it, but it's a year.
iki bin yedi yılında ilk Uncharted oyunu çıkış yaptıktan sonra Bruce Straley terfi alarak Uncharted iki için Amy Hennig'in ardından projenin iki numaralı ismi haline geldi. İkinci oyunda iki bin dokuz yılında çıkışını gerçekleştirdi ve çokça övgü aldı. Bu tarihten sonra ise Straley ve Druckmann kritik bir karar vererek Uncharted geliştirme ekibinden ayrıldı ve kendi projelerini yapmaya karar verdiler. Yıllar iki bin on biri gösterirken Uncharted üç raflardaki yerini almış ve övgülerin odak noktası olmuştu. Bu sırada ise Straley ve Druckmann ikilisi yeni projeleri olacak The Last of Us üzerine çalışmaya başlamışlardı. Naughty Dog'un elinde iki önemli proje vardı. PlayStation üçün son dönemine yetiştirilmeye çalışılan The Last of Us ve tabii ki Uncharted serisinin yeni oyunu olan Uncharted dört. Yönetim stüdyo içinde iki ekibe ayrılmasını ve iki projenin eş zamanlı geliştirilmesini istedi ve zorluklara rağmen bu planı uygulamaya başladı. The Last of Us planlanan tarihte çıkış yapmıştı ancak madalyonun öteki tarafında işler pek iyi değildi. The Last of Us'ın çıkışı yaklaştıkça Uncharted dört ekibinden o tarafa doğru insan yağmuru yaşanıyordu. Öyle ki en son durumda Amy Hennig ve çekirdek ekipten bir avuç insan dışında herkes Last of Us geliştirme sürecine aktarılmıştı. Ortada çok büyük bir yönetimsel hata vardı ve yetkililer de bu hatanın bilincindeydi. Naughty Dog eş başkanı Evan Wells birinci ağızdan şu sözleri söylüyordu. Tam kadrolu iki ekibimiz olduğunu ummuştuk ama yeterli sayıda geliştiriciyi yeterince hızlı işe alamadık. En iyi ihtimalle bir buçuk, hatta belki de bir çeyrek ekibimiz vardı. Yetersiz çalışan sayısının yanında projenin başındaki Amy Hennig'in yaşadığı kararsızlıklar ve serinin temellerine ters düşen farklı fikirleri projeyi iyiden iyiye içinden çıkılması güç bir hale sokmuştu. Tüm bu sıkıntıların sonunda ise Amy Hennig Naughty Dog yönetimine istifasını sundu. Amy Hennig'in yıllarını verdiği Uncharted markası olabilecek en kötü durumda ondan ayrılıyordu.
Yönetim ise başladıkları bu yolda markalarını kurtarmaya kararlıydı. Hemen şirketin yeni gözdeleri Bruce Straley ve Neil Druckmann'ın kapılarını çaldılar ve projenin başına geçmelerini istediklerini söylediler. Bu verilmesi zor bir karardı. Bruce ve Neil, The Last of Us ve ek paket Left Behind projelerini henüz bitirmiş ve son derece yıpranmış bir şekilde dinlenmeyi umuyorlardı. Öyle ki Last of Us geliştirirken oyunun tam bir fiyasko olacağına inanmış ve aylarca bu düşünceyle çalışmışlardı. Bruce hayatının en zor projesi olarak anlatıyordu Last of Us'ı. Oyun çok yüksek puanlar alarak klasikler arasına girdi ancak çalışan ekibin adeta suyu sıkılmıştı. Bunca hengameden sonra tam bir kaos içinde olan Uncharted'ın başına geçmek gözlerine korkunç geliyordu ikilinin. Ancak yapacak bir şey yoktu. Uncharted zor durumdaydı ve bu ikiliden başka ona yardım edebilecek kimse yoktu. Ortaya sunulan tek bir şart vardı. Kreatif olarak tüm yetki kendilerinde olacaktı. Kimse gelip işlerine karışamaz, gelip yaptıklarına laf edemezdi. Öyle ki son iki yılda AMYHENNIG yönetiminde geliştirilen her şey çöpe atılabilirdi. Bu Naughty Dog için milyonlar demekti ancak bu adamlara güvenmek zorundaydılar. Eş başkanlar Wells ve Basra evet dedi. Ne gerekiyorsa yapın. Druckmann ve Straley önemli değişikliklerle çalışmaya başladılar. Verilen en önemli kararlardan birisi bu oyunun Nathan Drake'in hikayesinin sonu olacağıydı. Geçmişteki olay örgülerini incelemişlerdi ve artık son noktayı koymak gerektiğini düşünüyorlardı. Aynı zamanda iki yıldır geliştirilen oyunun çoğu kısmı ya değişmiş ya da tamamen kaldırılmıştı. Örneğin Sam karakteri oyun boyunca kötü karakter olacak ve sonlara doğru Nate ve Sam'in kardeş olduğu ortaya çıkacaktı. Oyunun sonunda ise iki kardeş güçlerini birleştirip asıl kötü Rafe ile savaşacaklardı. Yeni fikir ise Sam'in en başından kardeş Drake olarak ortaya çıkıp Nate için cezbedici nokta olması oldu. Bu ve bunun gibi birçok değişim ve yeni fikirler ortaya çıktı. Druckmann ve Straley haftalar boyunca toplantı odasından çıkmıyor, önlerindeki tahtaya yeni sahneler ve hikaye parçaları ekliyor, bazılarını çöpe atıyorlardı. Uncharted dört sürekli değişen ve yoğun çaba içeren bir projeydi. Bu durum ise ekipte sorunlar çıkarmaya başlamıştı. Oyunu iki bin on beş sonbaharında çıkarmak istiyorlardı ve daha yeni yeni rayına oturmaya başlamış bu proje bir buçuk yıl gibi kısa bir sürede bitmeliydi. Çalışanların bir kısmı daha şimdiden tükenmiş durumdaydı. Tam bu sırada E üç iki bin on dört fuarı büyük bir dönüm noktası olmuştu. Oyunun duyurusu için güzel ve anlamlı bir sinematik fragman hazırlanmıştı ancak dönüm noktasını yaşatan bu fragman değildi. Sunumun sonlarına gelirken Sony tarafından son bir oyun görecek olan hayranlar ekranda Naughty Dog yazısını gördüklerinde büyük sevinç çığlıkları ve güçlü alkışlarıyla salonu inletmişlerdi. Oyunculara oyunun adını bile göstermeden sadece bir firma ismiyle bu kadar mutlu etmek inanılmazdı. İşte o zaman ne kadar tükenmiş olurlarsa olsunlar bu proje için ne yapmaları gerekiyorsa onu yapacaklarına dair kendilerine bir söz vermiş gibi çalışmaya başladı ekip.
Be that.
Either Assassin's Creed or Kingdom Hearts.
Last Guardian.
Not no.
It's the new Ninja Turtle movie.
It could be the Last Guardian.
It could be The Last Guardian, yeah.
Titanfall. I mean, no, the other, <laughs> the other.
Wow. Wait, wait, wait. NAUGHTYDOG, a new game.
Uncharted dört için sıradaki sahne iki bin on dört sonunda yapılacak P S X etkinliğiydi. Bu etkinliği de göstermek için bir demo hazırlamaları istenmişti ve bu da oyunun son haline yakın bir kısmı paylaşmak demekti ve şu ana kadarki en zor görevleriydi. Kritik kararlar alınmaya başlamıştı. Bunlardan en büyük şüphesiz Straley ve Druckmann'ın bu projedeki yerinin ne olacağıydı. Last of Us sonrası son derece yorgun durumda olan ikilimiz ekibi belli bir yola sokup onlara akıl hocalığı yaptıktan sonra ekip içinden yeni direktörler çıkararak projeden ayrılmayı planlıyorlardı. Ama öyle olmadı. Hiç kimse bu görevi almayı kabul etmiyordu. Zaten zaman geçtikçe bu oyunu gerekli özen ve detaylı çalışmayla geliştirebilecek tek kişinin kendileri olduğunu fark ediliyordu ikilimiz. Artık belli olmuştu. Bu oyunun altındaki imza Bruce Straley ve Neil Druckmann tarafından atılmış olacaktı. Burada parantez açmamız gereken noktalardan biri de bu ortaklıktı. Normal şartlarda oyunların başına bir isim olur. Ekipten ne kadar fikir alırlarsa alsınlar son karar o kişiye aittir. Bu kişilere ister baş yapımcı ister kreatif direktör deyin. Bu kişiler karar veren tek güçtür. Ancak bizim ikilimiz bir istisnaydı. Birbirlerinin fikirlerine sürekli karşı çıkıyor ve orta yol bulana kadar kavga ediyorlardı. Bunu yaparken birbirlerine son derece dürüst davrandıkları için sorunları pratik bir şekilde en uygun yol bulunarak çözüyorlardı. Neil Druckmann bu işbirliğini gerçek bir ilişkiydi. Tıpkı evlilik gibi diyerek anlatıyor. Aslına baktığınızda bu tehlikeli olabilen bir durum. Çünkü arada yaşanabilecek bir iletişim kopukluğu kaos getirebilir. Mesela bir keresinde birbirleriyle birkaç gündür konuşmayan Druckmann ve Straley bir sahneyi tamamen farklı iki şekilde kurgulatıp iki haftalık bir emeği çöpe atmışlardı. Eş başkan Wells ise bunun en iyi yol olduğunu ve küçük istisnalarda kaybedilen zamanları bu yöntemle genele baktığınızda çokça telafi ettiğinizi söylüyordu. Druckmann ve Straley çalışmaları hızlandırdı. Oyun için düşünülmüş pek çok güzel fikir vardı ancak bazen bu fikirler bir araya geldiklerinde istenilen sonuçları vermiyordu. Mesela The Last of Us kadar olmasa da bu oyunda da karakterlerin iç dünyalarını görmek istemişti yapımcılar. Nate ve Elena ilişkisi oyun içinde çok daha duygusal işlenecekti ve bunu oyunculara hazırlamak için oyunun başındaki kısımda Nate ve Elena'nın dans etmeleri düşünülmüştü. Tatlı bir ritim oyunuyla harika olacak bir fikirdi bu. Ancak oyunun içine entegre edildiğinde oturma odasına dans eden bir çift fikri pek de mantıklı gelmiyordu. Geliştiriciler tek başına çok beğendikleri bu fikri rafa kaldırarak çiftimizin video oyunu oynamalarının daha uygun olduğunu düşünmüş ve şu anda bildiğimiz sahne ortaya çıkmıştı.
Oh.
You gotta be kidding me. I practically had it.
You can give it another shot. Come on, double or nothing. My car could really use a good cleaning.
Really? Really? You gonna start the smack?
Last of Us etkisini gördüğümüz bir diğer nokta ise oyundaki gizlilik kısımlarıydı. Druckmann ve Straley oyuna daha fazla gizlilik kısmı koymak istiyorlardı ve burada da akıllara AMYHennig döneminden beri düşünülen oyunun ilk yarısını silahsız geçme fikri geliyordu. Ancak bu durumda oyuna uygun bulunamamış ve yıllarca ortada olan bu fikir çöpe kaldırılmıştı. Bunlar dışında oyundaki en ufak detaylar bile inanılmaz bir özenle hazırlanmıştı. Örneğin efsane kovalamaca sahnesinin başındaki tahıl torbalarına mermi geldiğinde nasıl bir tepki verileceği üzerine saatlerce çalışılmıştı. İşte böyle başardık diyor yapımcı ekip. Devasa binaların yıkılmasından küçük tahıl tanelerin hareketlerine kadar büyük bir özenle. Bu ekip bu projeyle stüdyonun şu ana kadarki en büyük işini yapmayı kafalarına koymuştu.
Her ne kadar proje gitgide şekil alıyor olsaydı da ortada büyük bir problem vardı. Oyunun çıkış tarihi yaklaşıyordu ve henüz bitecek çok iş vardı. Sony P S X sunumunda oyunun iki bin on beş sonbaharından iki bin on altı Mart'ına ertelendiğini söylüyordu ancak bu bile yeterli olmayabilirdi. Ekip insanüstü şartlarda çalışmaya başlamıştı. Fazla mesai her zaman oyun dünyasında olmuştur ancak Uncharted dört üzerinde çalışanların son bir yılında şartlar biraz aşırıya kaçmıştı. Çalışanlar sabahın ilk ışıklarıyla işe geliyor ve gece geç saatlere kadar on dört on beş saat civarı mesai yapıyorlardı. Herkesin halinden son güçleriyle bu projeyi bitirmeye çalıştıkları anlaşılıyordu. Öyle ki yönetimde onlardan belirli bir saat mesai yapmalarını istemiyordu. Herkes elinden ne geliyorsa yapıyor ve gittikçe daha da iddialı bir oyun yapıyorlardı. Artık oyun son haline gelmeye yakındı ve testerların önüne sunulmuştu. Ekip var gücüyle gelen küçük büyük geri dönüşlerle uğraşıyor ve yapabildikleri kadar hatayı düzeltiyordu. Oyunun çıkış tarihi on sekiz Mart iki bin on altı idi ve Gold sürüm sahipleri için oyunu Şubat ayında bitirmeleri gerekiyordu. Ne yaparlarsa yapsınlar oyun o tarihe hazır olmayacaktı. İlk gün yamasıyla hataları düzeltme kararı aldılar. Gitgide yaygın hale gelen bu yamayla oyunu toparlayabilirdiler. Ancak bu internete bağlı olmayan oyuncuların oyunu bozuk olarak oynayacakları anlamına geliyordu ve bu fikir Sony'nin hoşuna gitmemişti. Aralık iki bin on beşte eş başkan Welles'e Sony'den bir telefon geldi ve oyunu Nisan'a erteleyebilecekleri söylendi. Bu bir mucizeydi. Artık oyunu bitirmek için Şubat'a değil on sekiz Mart tarihine kadar vakitleri vardı. Bu mucizeyi ise Sony'nin Avrupa departmanından gelen bir telefon mahvetmişti. Bazı fabrikalar bakımdan geçiyordu ve oyunun zamanında satışa sunabilmek için üç gün erken teslim almaları gerekiyordu. O üç gün çok büyük bir önem taşıyordu ve ellerinden gelen bir şey yoktu. Sony oyunu hatasız şekilde görmek istiyordu ve bu da bir ertelemenin daha habercisiydi. Oyuncuların tepkisinden korkulsa da çalışılmaya devam edildi. Fazladan gelen süre daha fazla mesai demekti ve artık katlanılamaz bir hal almıştı. Ne kadar çok çalışılırsa çalışılsın her zaman yapılacak bir iş vardı. Straley bu krizi sonlara doğru elinize ne varsa gönderin diyerek yönetmişti. Bu tavrını ise Leonardo da Vinci'nin şu sözüyle özetliyordu. Bir sanat eseri asla bitmez. Sadece yarım bırakılır. Tarihler on Mayıs iki bin on altıyı gösterdiğinde Uncharted dört raflardaki yerini aldı. Oyun sadece ilk haftada iki nokta yedi milyon satmış, harika yorumlar almıştı. Oyun için yapılan incelemeler muhteşem puanlar alıyor, birçok oyuncu için o güne kadar yapılmış en etkileyici oyun olarak adlandırılıyordu. Belki de hayatlarının en zorlu işini yaptılar ancak sonunda başardılar. Ekip verilen emeklerin karşılığını almış, tarihi adlarını unutulmayacak şekilde yazmıştı.
And the BAFTA for Best Game goes to, say it, <laughs> Uncharted four.
For Best Narrative goes to Uncharted four, A Thief's End.
Evet, bugün sizlerle Uncharted dört ve arkasındaki hikayeye konuk olduk. Bu yolculuktaki bilgileri ise Jason Schreier tarafından yazılan Kan, Ter ve Pikseller kitabı ile ulaştım. İlk kez belgesel türünde bir şey, içerik oldu kanalda ve eğer beğenilirse daha fazlasını da yapmayı isterim. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Esen kalın efendim.